Bu sene geçen senelerde yapmadığım bir şey yapacağız. Ocak'tan başlayıp Aralık'a kadar 2020'de rapte neler oldu? 2020'ye girerken, girmeye hazırlanırken çektiğim videolarda bu sene bizim senemiz olacak, çok güzel olacak falan diye ümitlerde bulunmuştum abi. Ve ben bu dilekleri sunarken 2020 böyle Tuncel Kurtiz gülümsemesiyle beraber bana alırsın aslanım yaptı. Hayatımdaki en boktan seneydi. Peki 2020'de rapte neler oldu?
Edebiyat kesilmedi, o kesin.
Gelin 2020'yi bir değerlendirelim.
800 tens, what's that 8 bands? Hit the store and get some rubber bands, let's get straight.
Ocak ayında genel olarak üstüne durulabilecek Eminem'in Music to be Murdered By ve Mac Miller'ın Circles albümleri çıktı.
I can swallow a bottle of alcohol in her. Feel like Godzilla. Better hit the deck like the car.
O zamanlar ismini duymamıştık fakat sonradan çok duyacaktık. Pop Smoke kiraladığı Rolls Royce'u zamanında geri götürmediği için araba çalma suçlamasıyla içeri girmişti. Ocak ayında çıktı abi. Ocak ayında çıkmış genel olarak hit parçalar da şu şekildeydi.
Haven't done my taxes, I'm too turned up. Virgil got a Patek on my wrist on.
You know, Lil said that's my nigga. I made him a million, now fuck it, we all rich. I ain't tryna have babies right now.
Poppin' that shit, but they don't want the smoke. She like it rough when we fuck, so I'm
Şubat ayında henüz korona dünya genelinde patlak vermemişti. NBA Youngboy, Lil Baby, A Boogie with the Hoodie, Pop Smoke gibi isimler yeni albümler çıkartmıştı. Trajik bir olay oldu. Pop Smoke çıkarttığı albümden günler sonra evinde vuruldu ve öldü abi.
Have mercy on many men. Many, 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 many men. Shorty said that she was Puerto Rican. Her pussy wet like Katrina.
Cause we can go smoke dope in the rose, two doors, skirt, skirt, taking off.
Let me see some. Okay, okay, okay.
Daha henüz çok genç yaşında günümüzün 50 Cent'inden yetenekli bir genci kaybetti rap dünyası.
I cut off my day ones for the win. I just put up in that black Maybach you can't see in.
Love letter came through the mail. It said I miss you. I ripped it up and flushed with the tissue. Try to forget you.
Mart ayında Uzi'den beklediğimiz Eternal Atake albümü yayınlandı abi. Bunun yanında benim çok sevdiğim Don Toliver da Heaven or Hell albümünü yayınladı. Megan Thee Stallion da bir albüm yayınladı ve artık TikTok'un günümüzde nasıl bir güç olduğunu biraz daha görmeye başladık. Çünkü orada trend olan şarkılar gerçekten çok büyük bir ün kazanmaya başladılar. Hani millet böyle dans challenge'ları falan çekmeye başladılar.
I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah.
Ne oluyor lan? He?
Okay, I pull up, hop out at the after party. You and all your friends. 'Cause I'm heartless, and I'm back to my ways, 'cause I'm heartless. All this money.
We ain't hesitating, bullies get the blazing. I'ma lay him down like he in a line.
What's poppin'? Brand new whip, just hopped in. I got options, I can pass that bitch.
Artık Mart'ın sonu, Nisan ayının başında koronavirüs dünya genelinde patlama yaşadı.
Tonight, I want to speak with you about our nation's unprecedented response to the coronavirus outbreak.
Ve insanlar hani evde daha fazla vakit geçirmeye, karantinaya başladığı için aslında şarkıcılar bayağı bu dönemde çalıştılar diyebiliriz. Tabii Playboi Carti dışında. Çünkü Carti ruhsatsız silah bulundurmaktan dolayı tutuklandı abi.
Abi Playboi Carti ne zaman albüm droplayacak bilginiz var mı? Yok kardeşim ya.
Tory Lanez bu ayda The Toronto 3 ve DaBaby de Blame It On Baby albümlerini çıkarttılar.
Illness, which has spread to at least three other Asian countries.
Coronavirus! Coronavirus!
Brand new Lamborghini, fuck a cop car. With a pistol on my hip like I'm a cop. Yeah. Money make me happy every time I count it. Who needs love when I come around?
Mayıs ayı bayağı yoğun bir aydı. En çok ilgi çekebilecek olayı görüyoruz yani. 6ix9ine hapisten çıktı abi. Çıktı abi. Instagram'da tek canlı yayında anlık 2 milyon izleyiciye ulaştı ve o gün rekor kırmıştı.
I broke the YouTube. I'm at 5 million views in 1 hour. Y'all can't even get 100,000 views. Listen, listen. We can't beef. There's no beef. I'm the king. Y'all know this.
Aynı zamanda Gooba şarkısıyla bir günde en çok izlenme alan şarkıyı çıkarttı abi.
Are you dumb, stupid, or dumb? Huh? Play me like a dummy, like bitch.
Abi çok zengin bir aydı. Lil Durk, Lil Tjay, Drake, Nav, Chris Brown ve Young Thug, Gunna, Polo G albümler çıkarttılar Mayıs ayında.
These ain't no Guess jeans. I dropped out of school, I'm still getting mad, but nigga don't test me.
Walk in the spot and it's litty, designer through city, you know I'm a turn up. Hey. Broke out the Henny and I got a blunt fucking.
It's 100 bands in the safe now. I got expensive taste, Michael Mary jeans, fill 'em up with.
Haziran ayı yılın gerisine baktığımızda daha sessiz bir aydı. G-Eazy 5. stüdyo albümünü yayınladı. Black de yeni bir EP yayınladı sadece. Genel olarak sessiz bir aydı. Ama onun yerine Temmuz ayında çok kaliteli şeyler yaşandı. Ne mi? Mesela Smokepurpp XXXTentacion'un Moonlight'ına çok güzel bir freestyle attı. Ve bunun yanında Kanye West Amerikan başkanlığına adaylığını açıkladı abi. Çıktı konuşmalar yaptı. Konuşmaların bazısında bir kancık gibi ağladı. Amerika'nın Doğu Perinçek'i oldu abi. Batı Perinçek. Pop Smoke Shoot for the Stars, Aim for the Moon albümünü çıkarttı. Juice WRLD de Legends Never Die albümünü çıkarttı abi.
Have mercy on many men. Many, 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 many men.
I can't breathe, I'm waiting for the exhale. Toss my pain with my wishes. Ooh, shawty wanna put me inside of. Sometimes it feels like I can't die, 'cause I never was
Ağustos ayında NLE Choppa, Top Shotta bu
Tekerleme mi bu ya?
albümünü çıkarttı ve size TikTok'un gücünden bahsetmiştim bakın. Cardi B ve Megan Thee Stallion'ın yaptığı WAP şarkısı patladı gitti.
Wet and gushy, make that pull out game weak.
Off the juice, codeine got me tripping. Cut the coupe.
Got the Range Rover with some 4Gs, sipping codeine, feeling like a.
Eylül ayında 6 9 yeni albümünü çıkarttı ve çok az sattığı için depresyona girip Instagram hesabını falan kapattı. NBA YoungBoy Top albümünü çıkarttı. A$AP Ferg de Floor Seats 2'yi çıkarttı.
X's and O's and interchange, hit three in a row. That's
New coupe, take off, cause I know these niggas ain't gon' hand that new suit, yeah.
Where did these niggas be at when they say they doing all this and all that? Tired of beefing you bums.
Ekim ayında da sanırım yani benim en fazla beklediğim albüm, yıldan beklentimi karşılayan albüm Savage Mode 2 çıktı. 6 9'ın depresyonundan bahsetmiştik geçen ayda. 6 9 fazla kilolarından kurtulmak için ilaç kullanıyordu ve daha sonra bu ilaçlardan overdose olup hastanelere düştü abi. Bu ay başka ne oldu abi? Lil Pump'ın Donald Trump'a destek vermesiydi. Genç kitlenin Z kuşağının oyunu olabilmek tabii ki siyasetçiler için önemli. Ve Donald Trump da Lil Pump'ı en iyi şekilde kullanacaktır. Fakat sahnedeyken ismini bile söyleyemedi abi. Lil Pimp dedi. Küçük pezevenk.
Superstars of the world, Little Pimp.
Yeri gelmişken Bryson Tiller'ın Anniversary'si ve Trippie Redd'in Pegasus'u da bu ayda çıktılar.
I said it was one little nigga, I mean I done got the flow, who got shot, I don't know. Headshots up close, little nigga.
Turn your phone off, take your clothes off. 21. I'm a savage, but I fuck her to a slow.
I am what I am, what I'm not, see, I never be. Niggas whooping up until we meet. Catch 'em like.
Kasım ayında yine genç rapçi olan King Von çete olaylarına kurban gitti abi. 6 9'la Chicago'lu rapçilerin arası zaten gergindi. İnsanlar hani 6 9 çok korumalarıyla dolaşıyor, onların yanında ancak artistlik yapabiliyor, o gerçek birisi değil demesine karşın üzerine rapçilerin böyle vurulmasıyla 6 9 dalga geçti abi. Bu yüzden King Von'un kardeşi olarak bildiği resmen Lil Durk'le aralarında 6 9'ın belli bir gerginlik oluştu. Müzik olarak kısır aylardan bir tanesiydi. Ama bunun yanında aralığa gelirsek senenin en iyi rap albümlerinden olan Man on the Moon 3 Chosen ve de en kötü albümlerinden olan Whole Lotta Red çıktı. Bu iki albüm üzerine de detaylı bir inceleme videosu vardı. Ya fakat genel olarak baktığımızda şimdi 2016'ya bakıyorum, 2017'ye bakıyorum. 2017 öyle güzel bir seneydi ki 2018'de Astroworld bayağı kurtardı. Geçen yıllara göre Bir tık daha durgun diyebiliriz belki ama müzik konusundan kötü bir sene geçirmedik. Sadece bu karantina ve benzeri olaylar yüzünden psikolojik açıdan bok gibi bir sene geçirdik. Onun dışında çok da sıkıntı yoktu yani. Leş gibi seneydi ya. Bit artık. Ama abi sıktık dişi, dayandık ve artık sonuna geldik. 2020'de global rap bu şekildeydi abi. 2021'de daha güzel müziklerle ve artık umarız daha güzel bir seneyle daha hoş şeyler bizi bekler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Unuttuğum şeyler, kaçırdığım şeyler varsa belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.